Sevgili gençler merhaba. Yeni video serimize hoş geldiniz. Bu serimizde matematik bir gezegen olsaydı matematik bölümü dersleri ne olurdu? Bunun üzerinde tamamen kendi fikirlerimizi paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki bir gezegen varsa en içten başlamak lazım. Yani iç çekirdekten başlamak lazım. İç çekirdek, dış çekirdek vesaire gideceğiz böyle. Evet, matematik bir gezegen olsaydı arkadaşlar, e, iç çekirdeği kesinlikle soyut matematik olurdu. Peki neden soyut matematik olurdu? Çünkü soyut matematik çok önemli bir ders. Yani şimdi siz herhangi bir konuda çalışmak istiyorsanız e, onun aksiyomatik yapısını kurmak zorundasınız. Yani aslında soyut matematik belki çok önemli bilinmez. Ya işte hani teorik olarak algılanır ama siz e, bir şey üzerinde çalışmak isterseniz, kendinizi geliştirmek isterseniz öncelikle aksiyomatik bir yapı, yapıyı kurmanız gerekiyor ki işler hızlı ilerlesin. Şimdi belli bir zamana kadar e, bilim konusunda ilerlemeler yavaş olmuş. Neden? Çünkü her bir problem e, belli başlı şeylere dayanarak çözülmeye çalışılmış. Yani ortak bir e, aksiyomatik yapı olmamış. Aslında hani soyut matematik bunu bize öğretiyor. Şimdi birinci sınıf arkadaşlar e, yanlış anlamasınlar. Bence hani üniversite birinci sınıfa başlayan arkadaşlarımızın e, en az bir hafta, iki hafta önceden başlaması gerekiyor ki hani soyut matematikte matematik felsefesini öğrenebilsin. Yani matematik, hani şimdi biz mesela aynı anda dersleri almaya başlıyoruz. İşte birinci sınıf genel itibariyle analiz bir, analitik geometri bir, işte soyut matematik bir şeklinde genel itibariyle alınıyor, doğru mu? Veya sonlu matematik diye de okutuluyor. Şimdi aynı anda görmeye başlıyoruz. Şimdi matematik nedir? Neyle ilgilenir? Neyin matematiksel olarak e, bir önemi vardır? Matematik neye önem verir? Neye önem vermez? Hani bunları bizim önceden öğrenebilmemiz için, yani beni mazur görsünler, hani en az bir hafta önceden başlanılması gerekiyor belki de. Çünkü matematik, bir şeyin matematik açısından değerinin olabilmesi için ne olması gerekiyor? Yani hangi önemde olması lazım ki hani matematik açısından önemi olsun? Ee, mesela bu neyle başlar arkadaşlar? Her şey bir sözle başlar değil mi?
E, o yüzden ama her bir sözün matematiksel değeri yoktur. Neyle başlıyoruz işte? Önermeler cebiriyle başlıyoruz. Matematik neye değer verir? Neyi ispatlamaya çalışır? İspat neden önemlidir? İspatlasak ne olur? İspatlamasak ne olur? Bir şeyi ispatlayabilmemiz için hangi argümanları kullanabiliriz? Neler aksiyomdur? Direkt kabul edilir. Neler ispatlanması gerekir? Bunu bize öğretir aslında soyut matematik. Şimdi biz öğrenciyken bunun farkına varamıyoruz. Sonra sonra aslında gerçekten bakıldığı zaman hani bir e, çekirdeğini gerçekten soyut matematik oluşturduğunu görüyoruz. Çünkü neden? Aksiyomatik yapıyı soyut matematik kuruyor, diğerleri kullanıyor. Hani hocam biz işte ilkokul çocuğumuz. Aman canım öyle şey olur mu? Ama bence olması gerekiyor. Gerçekten bir hafta önceden e, okullar başlanıp matematik felsefesini öğrenmemiz lazım bizim. Çünkü e, analizde olsun, analitik geometride olsun ispat yapacağız. E nasıl ispat yapacağız? İspat türleri neler? İspat neden ispatlamak gerekiyor? Ben bir şey var olan bir şey zaten ispatlanmış. Ben bunu neden ispatlamak zorundayım? İspatlasam ne olur, ispatlamasam ne olur? Ne olacak yani? Hani şimdi e, işte bunu bize öğrettiği için önermeler cebiriyle başlıyoruz. İspat yöntemleri nelerdir? Hangi ispat tarzlarında neler kullanılır? Bunu öğretir bize. Akabinde sonuçta sizin bir şeylerle işlem yapabilmeniz için hangi konu olursa olsun bir topluluğa ihtiyacınız var. Her topluluk matematiksel açısından bir topluluk mudur? Değeri atfedilir mi? Değeri var mıdır? Bunun için bize nasıl öğretiyor? Kümeler teorisi öğretiyor. Çünkü bir şeyin küme olarak, bir topluluğun küme olarak sayılmasının şartları var. Onu bize öğretiyor. Her şey her şeyi biz küme olarak alamayız. O yüzden geçiyoruz mesela bağıntı konusu. İşte kümeler oluşturduk. E ne yapacağız ki bunlar? Ne olacak yani? Bunlar arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor. Bize bu bağıntıları öğretiyor. Akabinde fonksiyonları öğretiyor vesaire. O yüzden arkadaşlar bence bir matematik bölümünün dersleri toplaşıp bir gezegen olsaydı bu nedenle soyut matematik, iş çekirdeği soyut matematik olması gerekir. Çünkü cidden çok önemli. Önemini bence şöyle bir şey olması gerekir. Biz nasıl soyut matematik aldığımız hiç önemli değil. Mesela ben çok da iyi bir soyut matematik almadığımı düşünüyorum. Çünkü üniversiteye yeni başlamışız. Bir şeyleri bilmiyoruz. Öğrenmeye çalışıyoruz. Yani şey açısından, üniversite eğitimi açısından birinci sınıfız. İlkokul birinci sınıf gibi yani. Öyle düşünün. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi ben gitmişim. İspat nedir? Neden ispatlamam lazım? Var olan bir şey. Liseden geliyoruz biz. Yani değil mi? Ben mesela bir yaşadığım anıyı anlatayım. Şimdi ispat neden yapılır? Ne, e, onu bize öğretmediler. Ya da ben o derste yoktum. Bilmiyorum. İspat yöntemleri nedir? Onu da bilmiyorum. Olmayan ergi yöntemini bilmiyorum. Doğrudan ispatı bilmiyorum. Tümü var. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Daha yeni gitmişim üniversiteye herhalde ilk haftalar diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Şimdi Olmayan ergi yöntemiyle bir ispat yapıyor. İşte kümeler teorisinde e, boş küme tektir. Bir tane boş küme vardır. O işte artık hani olmayan ergi yöntemi metodu gereği işte iki tane olduğunu kabul edip işte çelişki elde edip ben birbirinin alt kümesi olduğunu gösterip iyi de ben bunu bilmiyorum ki. Ben bunu bilmiyorum. Ben liseden gelmişim. Ben ispat ne bilmiyorum yani. Belki de ben o derste yoktum. Bilmiyorum, genel itibariyle derse gidelim ama çok kötü bir anı yaşadım. Ben ispat, lise mantığıyla ispatladım. Hoca bana hadi lan oradan affedersiniz hani sokaktan her geç her geçen sakalı dedem mi zannetme dedi ve ben o sözden sonra dördüncü sınıfa kadar asla ve asla tahtaya çıkmadım. Hiçbir zaman mesela kal- kalkülüs analiz bizde bir ders e, vardı. Onda bir soru sordu işte bilene yüz vereceğim, ben bilmeme rağmen cevaplayamadım. Çünkü hani bilmiyorsunuz yani. Bu çok önemlidir. O yüzden işte bizim matematik felsefesini öğrenmemiz için bence üniversitelerde bir hafta birinci sınıf önceden başlayıp beş gün boyunca matematik felsefesinin öğretilmesi adına, ispat yöntemlerinin mantığının öğretilmesi adına, aksiyomatik yapısının öğretilmesi adına çok önemli. Kaldı ki mesela o temel konulardan sonra bir de sayıları inceliyor. Yani sayılar teorisinden ziyade sayılar hani inşa etme anlamında. Tabii ki sayılar teorisi kendine has bir inceleme tarzı var zaten, konuları da var ama soyut matematikte de hani sayılar kümeler olarak inceleniyor veya mesela bazı bazıları cebirsel yapı anlatıyor. Yani aslında her şeyin özü orada oluşturuluyor. Tamam hocam hani ben teorik şeyi ne yapacağım? İşte teori teorik olmadan olmaz. Şimdi mesela şimdi öyle değil mi? Biyolojide bile bir hipotez kurmanız gerekiyor önce. Ben böyle böyle bir hipotez kurayım. Bunun üzerine deneyle yaparsınız. Veya fizikte, kimyada veya işte hani e, ne bileyim daha farklı ana bilim dallarında. Bilgisayarda işte ben şu şu kodlara girersem şöyle olur mu acaba? Yani bir orada bir altyapı oluşturmanız gerekiyor. İşte bu altyapıyı yani soyut matematik e, atıyor. Bence şöyle bir şey. Bir hafta önce başlatılması lazım. Önemli arz etmek için söylüyorum bunu. Ve bizler birinci sınıfın sonunda soyut matematiği geçelim veya geçmeyelim. Ders geçmek önemli değil yani. Bir şekilde mezun olursunuz. Yani önemli değil. Gerçekten. Hani dört yıl olmaz, beş yıl olur. beş, yani inşallah uzamaz ama bence güzel bir soyut matematik kitabı alıp biz bu sene soyut matematikte ne gördük? Bu nedir? Yani not korkusu da yok ya yazın şimdi. Geçtik veya kaldık işte yaz okulu varsa tabii ki yaz okulunda inşallah almazsınız ama almak gerekirse ben hiç almadan dersten kaldım ama hani bir sonraki dönem aldım. Hani e, analiz üçten kalmıştım. E, soyut matematikle alakası yok. Ben geçtim yani ama şu var yani. Hani adamlar işte o tarihsel süreci belli başlı aksiyomatik yapıların hemen oluşuvermemiş öyle. Hani o şeyleri görmek not korkusuyla olmadan öğrenmek çok şey katacaktır size. Yani e, durum bu. Çünkü yani şöyle bir şey var.
Mesela şimdi siz analiz geliyor, fonksiyon kullanıyor. Nereden kullanacak? Aksiyomatik yapıyı kim oluşturuyor? Soyut matematik fonksiyonlar anlatıyor, bağıntılar anlatıyor. Peki fonksiyonlar neyin üzerine kurulu? Kümeler. Kümeler kim oluşturuyor? Yine o tanımlıyor. Her şeyi sen öyle küme olarak alamayacağını soyut matematik sana öğretiyor. Aksiyomatik yapı anlamında soyut matematik öğretiyor. Gidiyor analiz bununla ilgilenmiyor. Analitik geometri bununla ilgilenmiyor. Koordinatlandırıyoruz. Kendine has bir tarzı var. Analizin kendine has bir tarzı var. Topolojinin kendine has bir tarzı var. Ama sana temel kavramları öğreten soyut matematik. O yüzden bence soyut matematik çok önemli. Bence gereken önem daha fazla hani derslerde anlatılması gerekiyor. E, hatta da dediğim gibi bence benim size acizane tavsiyem matematik felsefesini, matematik neyle uğraşır bunu öğrenmek istiyorsak birinci sınıfın sonunda e, mutlaka bir matematik kitabı alıp baştan sona güzel şeyler, güzel bir şekilde tekrar edip öğrenmek lazım arkadaşlar. Çok önemli yani. Hani burada soyut matematiğin önemini daha da anlatabilmek için bir keramet göstermek isterdim gerçekten ama cidden çok önemli. Yani çünkü bir şeyin temeli e, teorik kısmı olmadan uygulaması olmaz. Evet. Evet arkadaşlar. Ben sadece fikirlerimi belirttim. Dediğim gibi tekrardan birinci sınıf arkadaşlar yanlış anlamasınlar. Sadece önemini belirtmek için hani bunu söylüyorum, yoksa tabii ki biz zaten e, ort, or, e, ilkokul, ortaokul, lise eğitimini alıp üniversiteye geliyoruz. Ama işte üniversite eğitiminin temel mantığını anlayabilmek için bu gerekli. Çünkü hani hadi bakalım evlat ispat yapalım. İspat neydi hocam? Doğrudan ispat ne? Olmayan niye böyle yapıyoruz falan. İnsan bunların oturması için işte o e, önce başlanması benim tavsiyem ve ayrıyeten tabii ki e, bir baştan sona geçelim ya. Dersi geçtik bıraktık, hayır. Matematik öğrenmek istiyorsak e, bir kitap alıp tekrar etmemiz gerekiyor bence. Evet, bu serimizde her bir derse değinmeye çalışacağız. İşte bir matematik gezegen olsaydı ilk çekir, iç çekirdeği soyut matematik olurdu. Sonra dış çekirdek olurdu. Farklı farklı derslere değineceğiz. Tamamen müfredat dışı olacak arkadaşlar. Elimden gelince fikirlerimi beyan etmeye çalışacağım. Katılan olur olmaz o ayrı bir mevzu. Çünkü herkes böyle istiyordu yani hocam sürekli müfredat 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 sıkıyor. Ee, bu tamam müfredat dışı olacak, bu şekilde olacak arkadaşlar. İnşallah hani bu seriyi beğenirsiniz. Size biraz olsun bir şeyler katabilirse bu seri ne mutlu bana. Evet. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.